Hocam sığınmazlar. Mesela savaşta, Rusya-Ukrayna savaşında da böyle bir ihtimal yok mu? Bu kabul edilmiş bir kural olduğu için insanlar zarar görmemek için bir yere sığınabilirler. Orası hastane olabilir.
Melih şeyi hatırla.
Orayı vurma hakkı yani nasıl konuşulabilir? Nasıl bir düzlemde, nasıl ahlaki bir zemini var bunun?
Şimdi İsrail ordu sözcüsü bugün açıklama yapıyor. Diyor ki hastanenin, Şifa Hastanesi'nin bir bölümüne orada İsrail rehineler olduğu gerekçesiyle küçük çaplı bir operasyon yaptık.
Baskın yaptı.
Hocam açıklayın bunu ya.
Ama her taraf dağılmış yani.
<laughs> Yani küçük çaplı bir hastanenin bir,
Küçük çaplı. Ya kaç tanesini vurdun zaten. Bunun dışında şunu söyleyeceğim.
yani
Size çok basit bir soru. Bir hastanenin içine teröristler kaçmaya karar verse, ben Hamas'ı asla terör örgütü olarak görmüyorum. Onların perspektifinden konuyu anlatıyorum. Bir hastanenin içerisine kaç tane insan sığdırabilirsin? Çevirirsin etrafını ama şu görüntü. Ama
Ama bu kural zaten bu olasılık üzerine kurulmadı mı? Bunu anlatmak istiyorum.
tabii.
Yani bu her yerde olabilir. O şu anlama gelir, o insanlar size zarar vermek üzere değil, kendilerini korumak üzere oraya sığınmış.
Tabii.
Bu insanlar asker de olabilirler, silahlarını bırak. Orayı vurma, oraya operasyon yapma hakkı tartışılabilir mi hukuksal olarak da?
bakın şöyle bir işaret vardır. Kızıl Haç işareti, Kızılay işareti, hastane, bunlar evrenseldir. Dikkat edin dünyanın her yerinde değil mi? Aynı işareti.
Hastanelerin üstünde de o yüzden işaret vardır, vurulmasın diye.
Evet. Hatta biliyorsunuz havadan da gözüksün diye evet işaretleri vardır.
Tabii işte üstünde dememin sebebi o.
Mesela din merkezlerinin işaretleri vardır.
İşaretleri vardır.
Bunlar geleneksel ve evrenseldir. Tüm herkes tarafından tanınır. Askeri eğitimlerde de öncelikle bunu tanıtırsınız. Dersiniz ki bu işaretleri gördüğünüzde pilotlara, kara ordusu komutanlarına, deniz kuvvetlerine bu işaretler dokunulmazdır, suçtur. Hem vicdani suçtur hem hukuken suçtur.
Şeyi hatırlıyor musun?
Dolayısıyla burada çok küçük bir cümle kuracağım.
Pardon.
Bütün bunların hepsini İsrail ordusu bilmiyor mu? Bile isteye yapıyor. Kasten yapıyor.
Ama hocam
Gerekçeleri de özründen daha büyük bir kabahat.
bir önceki hastaneyi vurduklarında hatırlarsanız öyle bir tepki ortaya çıktı ki bir gün sonra dediler ki Hamas vurdu. Biz vurmadık, hatırlıyorsunuz değil mi?
Tabii.
İslami Cihat değil mi vurdu diye şey yaptı.
Şimdi bakın o zaman insanlığın gösterdiği ortak tepki söz konusu olmasaydı bugün emin olun burayı da hiç düşünmeden dümdüz ederlerdi.
Evet.
Bugün ne diyor? Ben diyor içerideki Hamaslılara diyor operasyon yapıyorum diyor. En azından hani
Biraz hedef küçültmüşler ama cihazlar parçalanmış, bir nefretle içeriye girilmiş. Yani bir yer arıyorsanız çok bunun aslında kolay bir yöntemi var. Birleşmiş Milletleri açın kapıyı Yusuf Hocam.
Tabii.
Deyin ki çağrı yapıyoruz.
Tabii.
Buraların altında sığınaklar var. Birleşmiş Milletler gelsin burada. Bütün dünyaya biz de canlı yayın yapalım.
ya Norveçli
Tek bir gazeteciyi normal yoldan içeri sokmuyorsunuz. Çünkü katliamınızın üzerini örtüyorsunuz.
Melih bu tartışma başlayınca Hamas çağrıda bulundu. Uluslararası gözlemciler gelsin hastaneleri incelesin diye bir çağrıda bulundu.
Evet.
İki, bu hastanelerde görev yapan Norveçli bir doktorun açıklaması var. Videosu var.
Çok enteresan o.
16-17 yıldır çalışan bir doktor.
Onu aslında arkadaşlar bulurlarsa bir göstersinler. Adam böyle bir şeyin kesinlikle söz konusu olmadığını, yıllardır buralarda görev yaptığını, herhangi bir şekilde bir silahlı yapının bu hastanelerde olmadığını söylüyor.
Silahlı yapı değil Zafer Bey, tünel çıkışı gerekçesiyle vurmuşlardı. Yani tüneller çıkıyor diye Adam diyor tünel yok burada.
Evet.
Tünel hiç 17 yıldır orada çalışıyor. Ve bunu da söylüyor, itiraf ediyor ve ağlayarak söylüyor. Burada şimdi hastanenin etrafındaki, bakın bütün bunlar kompleks tesis ve bir noktasına yapılan operasyon diyor.
Bu Şifa Hastanesi bayağı bir kompleks.
Zaten evet, geniş bir hastane ve çok da donanımlı bir hastane.
Yeni Doğan Departmanı, ayakta tedavi kliniği bildiğimiz gibi bir.
Bölgedeki tek hastane hatta bu anlamda çok yetenekli bir hastane. Ve özellikle haftalardır buraya atış yapıyorlar. Etrafına atış yapıyorlar. Eğer burada Hamas grubu olsaydı, yani mensupları olsaydı çok büyük ihtimalle buradaki doktorlar dahil onları gönderirdi.
Tabii ki.
Yani kendi içinde değil mi hocam?
Tabii tabii.
Gönderirdi yani. Bir kere Hamas zaten buraya girdiğinde bütün bombalar buraya gireceğini, dolacağını biliyorlar. Buna rağmen akıl dışı, irrasyonel vaziyette bombalamanın gerekçesini bunu söylüyorsunuz.
Şeyi hatırlıyor musunuz?
Korkunç.
2001 ya da 2002 yılında Nativity Kilisesi'ne Hamas militanları kaçtığında kilisenin içerisine operasyon yapamadılar ve yaklaşık olarak 30 küsür günlük bir kuşatmaya aldılar orayı ve kuşatma sonucunda 30 küsür Hamas mensubunu Gazze şeridine göndermek kaydıyla bir anlaşma yapılmıştı. Buradan nereye geleceğim? Şimdi Nativity Kilisesi'ni vursaydı Katolik dünyası, Ortodoks dünyası ayağa kalkabilirdi. Her ikisi açısından da.
Hocam burada çok kilise vurdular ama bu sefer. 30 kilise indirdiler.
Ya bu yani, ama şöyle
30 kilise.
Vurdular.
Nativity Kilisesi değil. Yani çünkü onlar Nativity Kilisesi'nde Hazreti İsa'nın, hafızam beni yanıltmıyorsa, orada doğduğuna inanılan mekandaki bir kilise olduğuna inanılan bir kilise.
Özel, evet.
Şimdi bu neyi de göstergesi biliyor musun? Diyor ya Sayın Cumhurbaşkanı, oturdular, konuştular, dağıldılar. Cidde'deki toplantıyla ilgili olarak. Şimdi aynen bu şekilde yani Bursa'da bir şey olmadığını gördü. O yüzden akit bozuldu, artık konuşacak bir şey, yani sözün ve cümlenin de sonuna geldik. Çünkü istediği barbarlığı istediği şekilde yapabiliyor.
Yani ben onu şöyle diyorum.
Gerçi diğer devletlerden baskı gelmeyeceğini çok iyi bildikleri için bunu yapıyorlar.
Biliyor tabii tabii.
Evet, Arap dünyası ya da İslam ülkeleri diyelim Stockholm sendromunu yaşıyor.
O da var.
Uzun dönemdir. Bu biz teknik olarak tehdit hiyerarşisi diyoruz. Yani en yüksek tehditte yapışma, yanaşma. Geçen de konuşmuştuk. Yani o büyük tehdide yanaşırsanız eğer, onun kanatları altına girerseniz onun uşağı olacaksınızdır. Onun kölesi, kulu olacaksınızdır. Her dediğini yapacaksınızdır ama güvenli olacaksınız.
İçeride de kadınların başını örteceksin İslam devleti diye.
Buyurun.
Sokağa başı açık çıkana saldıracaksın.
Devamını siz getirin.
Burada İsrail gelecek.
İşte
Yani kıtır kıtır insanları katledecek.
Ya Netanyahu şöyle bir açıklama yaptı yani. Eğer çıkarlarınızı düşünüyorsanız remain silent dedi yani. Sessiz kalmayı tercih edin dedi.
kes sesini diyor hocam ya, değil mi?
Hepsi sessiz. Öyle öyle remain silent.
Kes sesini kes diyor.
Peki Zafer bir şey yap, yani şu noktada şimdi bu refah sınır kapısından yüklense devletler ya. Yani tamam resmi yönetimler bir şey yapamayacaktır da.
Tırlarla bilmem neyle en herhalde giriş kapısı uygun Mısır'daki Refah sınır kapısı. Kalkacak İsrail bunları da mı vuracak?
Kızılhaç'ı vuracak mı mesela, değil mi?
Şimdi tabii bu insanlığın belki de bu yüzyıldaki en önemli sınavlarından birisi olur bu söylediğin gerçekleşirse. Çünkü şöyle bir şey, Refah sınır kapısından şu anki duruma göre bak 2 milyon 300 bin kişi yaşıyor. Her gün o kapıdan yüzlerce tırın yardım malzemesi ve gıda taşıyan yüzlerce tırın girmesi lazım ki oradaki insanlar açlıkla, bulaşıcı hastalıklarla, tedavi olamama riskiyle karşı karşıya kalmasın.
Şurası.
Ama adamlar yanlış hatırlamıyorsam 7 Ekim'den beri 700 civarında tırın geçişine izin verilmiş oradan.
Sadece 700.
Neden? Bak Refah sınır kapısının aslında İsrail'le bir sınırı yok. Ama İsrail enteresan bir şekilde oradan girmesine izin verdiği tırları 6 kilometre aşağıdaki
Samet bir haritayı verir misin? Zafer'in anlattığını gösterelim. Bu çok önemli.
6 kilometre aşağıda İsrail'in kontrolünde bir başka sınır kapısı var.
Şurası mı yani? Buradan biz bunu
Tabii
Köşede diyor.
biliyoruz.
tabii bak oradan normalde orası İsrail sınırı değil, Refah'ın olduğu yer.
Köşe.
Evet.
Oradan tır giriyor ama 6 kilometre aşağı yolluyor onu. Orada kendince bir tasnif yapıyor. İnsanların işine yarayabilecek, derdine derman olabilecek şeyleri muhtemelen ayıklıyor.
Alıyor.
Ve içeri daha uzun bir yoldan ve yine zulmederek insanlara bir şeyler gidiyorsa gidiyor. Şimdi o zaman bak orada bir sıkışma var. Kolay değil ya, 2 milyon 300 bin kişi 7 Ekim'den beri elektriksiz, susuz, gıdasız ve üzerlerine bomba yağıyor. Fosfor bombası dahil. Böyle bir psikolojiden bahsediyoruz. Burada Müslüman dünyası, insanlık, illa Filistin'in hakkını savunmak için Müslüman olmaya gerek yok.
Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Büyük bir insanlık dramı var. Şunu yapacaklar kardeşim. Oraya yığılacaksın Refah sınır kapısına. Ey İsrail, hadi orada mazlumları vuruyorsun. Gel Kızılhaç'ı da vur. Vurabilecek misin? Gel Kızılay'ı da vur. Vurabilecek misin? Ya da bütün bu dünya üzerinde mazlumlara, mağdurlara yardım eden sivil toplum kuruluşları, herkes oradan bir şekilde bir baskı oluşturup bu yardım tırlarının Refah sınır kapısından doğrudan Gazze'ye ulaşmasını sağlamak için harekete geçerse bir İsrail'e bakalım. Ne yapacak?
Bir çöl bölgesi mi? Ben o bölgeyi hiç bilmiyorum. Bilen var mı? Şu Refah'ın önü mesela ciddi çöl, açık alan olacak bir şey değil mi?
Sina Yarımadası şurası komple.
Sina'ya açılan yer.
Yok yok yani coğrafi haritada biliyoruz da oranın koşullarını.
Sina'nın tabii çöl yüksek.
Boş çöl, insanların toplanabileceği bir alan burası değil mi?
Yani ya Suudi Arabistan'daki gördüğümüz çöl manzarası gibi değil ama boş alan tabii.
Yani pekala insanlar bu Avrupa'daki, şuradaki, buradaki eylemliklere katılanlar gelip buraya yığılabilirler.
Burası bence doğru seçim değil.
Öyle mi?
Doğru seçim denizden. Gazze'de biliyorsunuz hemen şu bölgelerde bir tane liman var. Oraya da vurdular. Hatırlar mısınız? Şu orta bölgede bir yerde denize doğru. Dolayısıyla o liman çok güzel bir liman.
Denizden gelecek insanlar öyle.
Tabii bir donanma yapsınlar.
Ve Mavi Marmara'ya neler yaptılar hocam?
İşte az önce dediler ya bu kara sınırında burada da yaparlar.
Hocam Mısır'ı bombalayamayacağına göre ama çok kıymetli hocam özür dilerim. Mısır'ı da herhalde bombalayamayacağına göre
O yüzden.
Aradaki fark o.
Bilemezsiniz, bilemezsiniz.
böyle bir eylem Melih, belki de biz yakın dönemde insanlığın vicdanı harekete geçecek ki ben Türkiye'nin bu konuda başı çekeceğini, inisiyatif alacağını ve bunu zorlayacağını düşünüyorum.
Kardeşim filden büyük fil avcısı var. Teşbihte hata olmaz. Sen İsrail'sen, insanları acımasızca katlediyorsan, senin sırtını da Amerika sıvazlıyorsa geriye de insanlığın kalanı var. Ya burada 2 milyon 300 bin insanı sen ya öldürüyorsun ya açlıkla sınıyorsun ya hastalıkla sınıyorsun. O zaman Türkiye'nin başını çektiği bir sivil girişim diyeyim, sivil inisiyatif, bütün bu yardım kuruluşlarını, o yardım tırlarını Refah sınır kapısından, çünkü bu artık ertelenemez bir şey, Gazze'ye yardım için harekete geçirecek bir girişime imza atarsa ben bu kirli işgal planının bir şekilde durdurulabileceğini de düşünüyorum.
BM'de dursun kapıda, her türlü kontrollerini yapsın. Çok net bunun için olan kuruluşlar.
Başka bir şey daha söyleyeyim.
Denizde çünkü tehlike şöyle olabilir hocam. Denizde uluslararası karasular. Bunların ne yaptıklarını biliyoruz ama Mısır herhalde tamam birebir kendisi böyle bir şey üstlenmeyecek ama böyle bir şeye de karşı çıkamayacaktır
Yani
Ama Melih bak,
diye düşünüyorum.
Buraya yığmanız çok mantıklı değil ama
ülkesi vurulmuş bir Mısır'dan bahsediyor olacağız o zaman.
ama
Hani gelse burayı vursa Mısır'ı bombalamış olacak.
Evet. Mısır da buna karşı çıkmayacaktır herhalde böyle bir şey.
Tabii.
arkadaşlar şöyle, yani çok eleştiriyoruz özellikle İslam ülkelerini ama şöyle de bir realite var.
Sisi yardım etmek istemiyor mu Zafer?
Bunu da ihmal etmeyelim. Burada eğer Gazze'liler Gazze'yi terk ederse İsrail'in istediği olacak.
Büyük kazanım. Büyük kazanım olur.
Şimdi çok eleştirdiğimiz Mısır da bu tehlikeyi görüyor.
Tabii tabii.
O yüzden biraz Mısır'ın bugünkü durumu. O yüzden İslam dünyasının bugünkü bazıları gerçekten çok kayıtsız. Müzik festivali düzenleyenler, şunlar bunlar. Ama şu var. Burada 2 milyon 300 bin kişi 1948'de olduğu gibi topraklarını terk ederse İsrail'in hayali gerçekleşmiş olacak.
Biz zaten buna karşı bu formülü öneriyoruz Zafer.
Eğer bak Melih
Kimse bir yere gitsin demiyoruz. İçeride dursunlar diye yardım gelmesi lazım. Artık yani 40 gündür insanların elektriği suyu yok.
şu var.
Biz burada konuşuyoruz ama 2 gün geçiremeyiz elektriksiz susuz.
Tabii tabii.
Artık oraya ilk aşama bir şekilde yardım malzemesinin girmesi.
Melih bak şu söyleniyor.
Kimsenin bir yere gitmesi falan değil.
ben başka bir şey daha söyleyeceğim.
Önemli haber kaynaklarından benim aldığım bilgiye göre burada eğer Gazze'nin nüfusu böyle 50-60 bin hatta 100 bin olsaydı bu
Hemen bitirsin Zafer, geliyorum.
Bittiydi.
İsrail denilen bu gözünü kan bürümüş, hırs bürümüş artık devlet mi, başka bir yapı mı ne diyeyim ben ona bilmiyorum. Burayı dümdüz edecekti.
Tabii tabii.
O 100 bin insanın hiçbir kıymet harbiyesi yoktu. Ama nüfus bugün Gazze'nin elindeki en önemli kozlardan biri.
600 bin, 700 bin
2 milyon 300 bin
2 milyon
civarı insanın kaldığı söyleniyor.
kişi.
350 bin civarı.
Şurada kalanlar diyorum, Gazze Vadisi'nin yukarısında kalanlar 600-700 bin civarı.
Evet. 600-700 bin ne demek?
Dolayısıyla noktayı şöyle koyayım.
İyi bir rakam duruyor.
Eğer bak Mısır bugün bu pozisyonunu korumaya çalışıyorsa bunun sebebi şu. İsrail'in ana planı zaten Gazze'yi Sina çölüne sürmek. Bugün Mısır'ın duruşunda bunun da etkisi olduğunu unutmayalım.
Tabii, tabii.
Eyvallah bize ama şu karışmasın, bizim söylediğimiz formül kapı açılsın, buradakiler Mısır'a gitsin demiyoruz. Bu İsrail'in tezi zaten.
Kapı açılsın, yardım girsin.
Biz yardım gelsin diyoruz, buradakiler Zafer'in dediği gibi kalsınlar.
Kalsın.
Yani onların askeri koşulları olsun. Çünkü Zafer birine kal demek için bir yerde, yani o insanlar çok onurlu insanlar, bir şey de istemiyorlar ama en azından işte hastaneler basılıyor.
Kalayım de. Kalayım de.
Çocuk maması, süt, ne bileyim yiyecek içecek, bu kadar basit, su yok. Bugün görüntüleri izlemiştir seyircilerimiz. Adamın teki yerdeki su birikintisinden Küçük böyle kaşıkla mı bilmiyorum artık su almaya çalışıyor. İçecek su yok. Yani bu iş başka bir aşamaya geldi Yusuf Hocam artık. Bu saatten sonra büyük politik tartışmaların yapılacağı bir durum yok bence.
Şimdi bu nüfusu burada tutmak gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Katılıyorum ama Mısır'ın bu duruşunda bu nüfusun topraklarını akmasın, topraklarını korusun diyeden ziyade, çünkü Ürdün de bir şeyler söyledi biliyorsunuz. Ürdün dedi ki Batı Şeria'daki nüfus gelirse savaş sebebi sayarım.
Savaş çıkar dedi.
Yani nüfus orada kalsın, Gazze'liler kendini korusun düşüncesiyle mi söyledi yoksa kendini mi koruyor? Farklı bir şey. Ama ben şunu söyleyeyim. Bakın burada hep hastaneler, üretim yerleri, gıda merkezleri, dağıtım noktaları, su gibi enerji ya da bir takım altyapısı, bunlar gidiyor sürekli değil mi? Nüfus gitsin diye yapılıyor bu.
Evet.
O yüzden yapılacak olan şey şu bana göre, bunu bu tırlarla yapamazsınız burada. Mısır'ın bu duruşu hangi sayıklarla olduğu çok tartışmalı ama Mısır'la da yapamazsınız.
Şimdi nasıl yaparız hocam?
Bunu yapacağınız şey şu, bakın her şeyin bir seyyarı var. Sahra üniteleri var. Her şeyin, mutfakların, değil mi? Hastanelerin ya da çok kolaylık tesislerin sahrası var.
Her şeyin kurulabiliyor seyyarı.
Bu kimlerin elinde var? Her ülkede var. Gerek ordu için kullanıyorlar, gerekse doğal yardım, afet durumlarında kullanıyorlar.
Hı hı.
İşte bu sahra malzemelerini eğer yıktıysa hastane hemen dibine kuracaksınız. Hadi bakalım bombasını doğru.
İşte nasıl sokacaksın?
Peki nereden geçirecek? Nasıl sokacaklar?
Denizden, denizden, karadan.
Üstad denizden hakikaten o geliyor aklımıza. Bu adamlar katil yani 10 tane insanımızı öldürdüler.
Yani bakın olmaz.
Mavi Marmara'da bunların gözü dönmüş.
Bir gemiyle kaç tane tır taşırsınız? Konteyner taşırsınız?
Hiçbir bilgim yok hocam.
Yüzlerce. Çapına göre.
Binlerce geminin nevine göre, limanın yanaşılma kapasitesine göre.
Çapına göre değişir. Yani şurada 300 tane, 500 tane, 1000 tane tırın getireceğine bir tane <coughs> tankerle getirirsiniz bir seferde. Çünkü durum acil. Buradan getirip de İsrail'in, hadi Zafer Bey'in söylediği burada eliminasyon var diyelim. Tek tek kontrol, tek tek bilmem ne falan. Şuradan ha işte bakın bu bölgede kurulan ittifak var ya.
Ama zaten yukarıdan da kontrol etmeden İsrail sokmayacak bunları ya.
Hani gemiler geldi, Fransa, Almanya gitti, Güney Kıbrıs'a çıkartma yaptı filan. Bu ittifakın yanında başka bir ittifak daha gerekiyor işte. Bu ittifak yardım ittifakı olacak.
Denizden bu sınırımı gösteriyor Samet.
Bu arada
Birleşmiş Milletler dahil. Yani çok net bir şey söylüyoruz.
İsrail,
Orada denizden yapılacak olan insani yardım gelsin vursun bakalım.
Melih
Mısır'ı vurmaktan daha zor.
Üstad yani şu bölgede onu merak ediyorum. İsrail diyor ki benim güvenlik alanım burası. Ben buraya geleni indiriyorum.
Ya o onun söylemesi yani.
Ama Mısır'da dediğimizde Mısır topraklarına yapılmış bir saldırı söz konusu olacak eğer Mısır tarafından gelirse. Ki Sisi de herhalde orada toplananları ne bileyim üzerlerine bomba yağdırmayacaktır Yusuf Hocam. Bu
Tabii tabii.
Valla bu faraziyeyi ben çok şöyle değerlendiremiyorum.
kadar da değildir diye düşünüyorum.
Çünkü Mısır gibi ülkeler, bunlar yarı demokratik ülkeler. Mısır'ın başında bir darbe yönetimi var.
Yarı demokratik falan değil ya. Mısır direkt darbe yönetimi.
Ha ya öyle diyelim literatür olarak.
Ama Müslüman bir ülke ve içeride tepki var Sisi'ye de.
Var da bugüne kadar ne yaptı Mısır?
Bu arada İsrail askerlerinin hala Şifa Hastanesi'nde aktif olduğunu açıklamış.
Hangi tepkiyi verdi? 11 bin kişi.
Fakat şöyle enteresan bir gelişme var. Bu Netanyahu direkt Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı alan bir açıklaması var. Şimdi ajanslara düşmüş.
Ne diyor?
PKK terörü üzerinden Türkiye'yi hedefe koyuyor. Bize diyor insan hakları konusunda en son diyor ders verecek olan diyor ülke Türkiye'dir, <laughs> işte siyasetçi Erdoğan'dır diye hadsiz kendi çapına işte yaraşan bir açıklama yapmış. Bir terör örgütüyle kendi yaptığını bir şekilde eşleştirmeye çalışıyor. Hatırlarsan Türkiye galiba Barış Pınarı Harekatı'na başladığında da aynı açıklamayı yapmıştı.
Tabii 2019'da tweet'i var.
Tabii tabii aynı açıklamayı yapmıştı.
Tabii. Tabii.
Bu bak şimdi hani diyorlar ya Türkiye bir şey yapmıyor falan. Ya Türkiye o kadar çok şey yapıyor ki Netanyahu'nun rahatsızlığı o. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her açıklaması doğrudan Netanyahu'ya gidiyor. Netanyahu o açıklamanın alt metninde ne olduğunu biliyor. Ne dedi bugün Cumhurbaşkanı? Yani sonun geliyor dedi, sonun yakın dedi.
Bundan daha sert net bir açıklama duymadık canım.
Tabii.
Çünkü bak yani Netanyahu'nun artık sırtını dayayacağı bir Amerika var. O da yavaş yavaş, bak dün Hillary Clinton'ın bir açıklaması var.
Kendi ülkesinin içinde de yok Zafer.
Şimdi Hillary Clinton dediğin zaman bir durup düşüneceksin işte bir önceki dönemin Dışişleri Bakanı.
Demokratların en önemli ismi yani.
Aday, başkan adayı.
Biden'dan bile önde bir isim.
Şimdi bende var, tam açıklamasını okurum. Şunu söylüyor yani artık diyor bu Gazze'yi çevreleme planı başarısız oldu diyor İsrail'in diyor. İsrail diyor işte Filistin'in devlet kurumu hakkından bahsediyor. Yani Amerika'daki havanın değiştiğini de görüyor.
Bu Amerika'nın resmi açıklaması.
Bak tabii tabii aynı zamanda resmi açıklama ama şu var hocam.
Hillary Clinton dışında.
Bence gelinen noktada artık Netanyahu'ya şu mesaj verilmiş durumda. 2-3 hafta içerisinde ne yapacaksan yap ve orayı terk et mesajı verilmiş durumda. Netanyahu da aslında algının kendi aleyhine dönmesinin sorumlusu olarak Türkiye'yi görmeye başladı. Bakın az önce söylediğim bu Refah sınır kapısından yardım tırlarının doğrudan Gazze'ye ulaşması planı, belki projesi yakın dönemde hayata geçebilir. Eğer bu hayata geçerse işte o zaman farklı şeyler olabilir.
Kemal Hocam bana katılmıyor ama en mantıklı planlardan birisi de buymuş gibi geliyor bana.
Bu söylediğini kesinlikle destekleyecek bir şey söyleyeyim.
Bir
Bugün biliyorsunuz Mısır'ın müsaade etmesiyle Türkiye'ye ait gemiler Mısır limanına girerek kanser tedavisi görmesi gereken hastalarla ilgili falan evet şeyler var.
Çocukları aldılar getirdiler.
Bu mesela dünya kamuoyunda da bu görüntüler son derece önemli bir algı oluşturuyor. Algıdan kastım yani bak kardeşim ya işte bir ülke Mısır'ı bir şekilde ikna edip oraya hastane ile ilgili gemilerini gönderip hasta getirebiliyor. Yani biz kendi ülke mesela ne diyor Olaf Scholz? Erdoğan'ın diyor faşist söylemi İsrail için son derece absürt. Absürtlüğü faşist söyleminden kaynaklanmıyor. Yani Olaf Scholz'un rahatsızlığının ana sebebi şu. Batı'nın borcu var, bizim borcumuz yok dedi ya. Faşist söylemi onu o kadar rahatsız etmedi aslında. Olaf Scholz'u sizin borcunuz var. Siz katlettiniz. Adına da Naziler dediniz. Kendiniz gittiniz Almanlar olarak elinizi yıkadınız.
Dolayısıyla şuraya getirmek istiyorum.
Naziler falan yok. Almanlar bu işin arkasındalar topyekün.
Tabii, evet. Tabii canım, adına Nazi dediler, kendileri ellerini yıkadılar.
Gittiler, iktidara getirdiler, seçtiler.
Şimdi tam buradan hareket edersek Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu bu gemi gönderilmesi Mısır limanlarına Sisi ile anlaşıp Avrupa'daki kamuoyunu yarından itibaren çok önemli derecede etkileyecektir.
Sıkıştıracak.
Kamuoyunu söylüyorum. Neden? Bugün Sağlık Bakanı'nın görüntüleri vardı. Orada kanser tedavisi olmak üzere Türkiye'ye getirilmiş. Bombardımandan diyor kızım ve oğlum şehit oldu. İşte beni diyor enkazın altından çıkarttılar diyor. Kendim de diyor kanser hastasıydım, tedavi görüyordum, hastane yıkıldı, gidemedim. Çok böyle anlamlı görüntüler var. Dolayısıyla ben geçen hafta hatırlıyorsan altını çize çize burada bir şey söyledik. Bu süreçler dünyada kamuoyunun baskısı hükümetlere yönelik gelişmeye devam ettiği takdirde Netanyahu'yu daha fazla koltuğunda oturtmayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sonun geldi cümlesi de bana göre de Türk devlet aklının burada ortaya koymuş olduğu öngörüyle alakalıdır.
Burada bir şey kaçırıyoruz ya.
İçeride de başı belada bu arada.
Çok onu bir araya girmem. Ya bir şey kaçıyor.
Buyurun hocam.
Bakın burada durum ciddi ve acil. Yani bu bölgede insanlar yakında hastalıklardan, doğal hastalıklardan ya da gıdasızlıktan, susuzluktan, yani merminin dışında bir takım sebeplerden dolayı ölmeye başlayacaklar kitlesi olarak çocuklardan itibaren.
Tabii ki.
Dolayısıyla durumun aciliyeti, bir de burada oyun kural dışı. Yani kurallarla oynayan bir devlet yok. Yapı var bir tane burada.
Peki işte onun cevabını arıyoruz Kemal Hocam.
İşte biz de tamam yani şöyle söyleyeyim.
Acil nasıl biz buraya insani malzeme sokacağız?
Kuralsız oynayan bir kitleye karşı, yapıya karşı kurallarla yola çıkarsanız, yani rasyonel çözümler bulmaya çalışırsanız o zaman gecikirsiniz.
Eyvallah.
Zaten ölümler devam ediyor. O yüzden kural dışı, irrasyonel,
Nedir mesela kural dışı? Bir örnek verebilir misin?
Ya çok özür dilerim.
havadan ve denizden estağfurullah.
Kemal Hocam bana kızma lütfen. Şimdi önemli bu Şifa Hastanesi'ni konuştuk ya. Bak çok enteresan, o meşhur bir söz vardı ya. Bir sahnede diyor bir silah asılıysa o patlar.
Ya
Patlar. Çehov'un.
Teşbihte hata olmaz. Şimdi Şifa Hastanesi'ne müdahale ettiler. Orada ne olduğunu iddia ediyorlardı. Diyorlardı ki Hamas'ın komuta merkezi var.
Hamas. Evet.
Amerika dahi dün bunu söyledi. Buna çalıştılar üzerinde. Şimdi gelen açıklama bak. İsrail ordusundan yapılıyor. Askerler diyor Şifa'da Hamas'a ait bir operasyon komuta merkezi ve teknolojik varlıklar buldu. Teknolojik varlıklar. Şifa'dan elde edilen teknolojik varlıklar ve kapsamlı istihbarat bilgileri değerlendiriliyor. Yani ben <laughs> öncesinde bir altyapı oluşturuyorum. Ta okyanus ötesinden Amerika'ya bu altyapımı destekleyecek bir argümanı dile getirmesini sağlıyorum. Sonra hastaneye saldırıyorum. İnsanları bir de orada ölüme mahkum ediyorum. Sonra diyorum ki Hamas'ın komuta merkezini ve teknolojik varlıkları buldum. Bu sana neyi hatırlatıyor? Irak'ta kimyasal ve biyolojik silah var değil mi?
Tabii.
20 yıl sonra ne dediler?
Özür dileriz.
Pardon, pardon. 1 milyon insanı öldürdük ama pardon.
Bilerek söyledik dedi. Tony Blair'ın adı Tony Liar oldu.
Aynen öyle.
Sonra bile demiş.